Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda tarçın çayının faydaları ve hazırlanışını sizlerle paylaşacağız. Tarçın çayı için bir adet çubuk tarçın, bir fincan su, bir adet siyah poşet çay, isteğe bağlı çay da katabilirsiniz. İsteğe bağlı aynı zamanda tatlandırmak için bal da katabilirsiniz. Su ile çubuk tarçını bir kaba koyun, kaynatın. on dakika boyunca kaynatın. Daha sonra siyah çayı ekleyerek bir ile iki dakika arasında kaynatın. Eğer istiyorsanız aroma olarak bir çay kaşığı da bal katabilirsiniz. Faydalarına gelince soğuk algınlığı ve gripte boğaz ağrılarına iyi gelir. Hazımsızlık ve mide ağrısını giderir. Tip iki diyabette kan şekerini düzenler. Alzheimer ve Parkinson hastalığına faydalıdır. Ağzınızı mikroplardan arındırır, hafızaya iyi gelir ve beyin fonksiyonlarını geliştirir, metabolizmayı hızlandırır ve kilo vermeye yardımcı olur. Kan dolaşımını arttırıcı özelliğinin yanında kalp sağlığını da korur. Bu çay kan sulandırıcı ilaç kullananlarda, hamilelerde ve emziren annelere tavsiye etmiyoruz. Videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.